Merhabalar. Sizlerle Manavgat'tan bir video paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi nehir oldukça geniş. Tekneler çok rahat geçiş yapabiliyor. Burada turistlere yaptırılan en büyük aktivitelerden bir tanesi bu. Yemek dahil günlük turlar yapılıyor. Burası da Titreyen Göl denilen yer. Bunun çevresinde de çok sayıda otel var. Sanırım bir 15-20 civarı var. Aileler kuşlara ekmek atıyor. Önceleri sadece şehir içinden geçiş yolu vardı Alanya ve Antalya tarafına. Daha sonra çevre yolu yapıldı. Çevre yolunun üstündeki köprüden de nehrin görüntülerini şu şekilde çektim.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayanlar abone olursa çok sevinirim.